Herkese merhabalar. Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra tekrar e, uzun videolar yapmaya başlayacağım inşallah. Sizlerden ricam kanalımı e, on bine de az kaldı bu arada. on bine de ulaşmasını sağlamak için sizin abone olmanız veyahut beğenmeniz, paylaşmanız, işte yani biraz destek çıkmanızı sizden rica ediyorum. Dostlarım, yeni katılan arkadaşlarımız da var. Abone sayımız arttı. Ee, her birine teşekkür ediyorum abone oldukları için. Dostlarım, bugün e, kazlar ne zaman yumurta yapar? E, onlardan bahsedeceğim biraz. Dostlar, aslında yumurta zamanı kazların. Yani ama komşumun kazları erken yumurtaya başladı. Benim kazlarımda daha yumurta yok. Hiçbirinde yok. E, muhtemelen de her zaman e, eskisi gibi zaten beni göremiyorsunuz. Çünkü iş güç derken hani vakit de pek olmuyor. Elimden geldiğince hayvanları yaymaya çalışıyorum. Buradaki görmüş olduğunuz araziye akşam vakitleri genelde çıkarıyorum ama hayvanlarım ne hikmetse yumurta yapmadılar. Acaba diyorum yemi mi az veriyorum? Güvercinler de geliyor şimdi buraya. Güvercinler yemlerini mi yiyorlar? Yani aslında e, kapalı bir alan da var. Oraya da koyuyorum. Oradakiler de bitmiş oluyor. Yani iş yerindeyken ne oluyor ne gidiyor tam olarak bilmiyorum. Ama hayvanlarım e, inşallah yakın zamanda yumurtaya başlayacaklar. Yumurta verecek hayvanı da e, şu şekilde anlayabiliriz. Mesela dişi bir kazımız var elimizde. Dişi kazın e, alt kesesi diyoruz, hani göbek tarafı. Hem biraz şişiyor, popo tarafı da şişmeye başlıyor. Yumurtası olan bir dişi kazı, kazdan bahsediyoruz. Erkeklerde de oluyor o altlarda şişmeler ama e, dişilerin biraz poposu daha e, şişik oluyor. Yani sallanıyor böyle. E, oradan da e, anlayabiliriz dişide yumurta olacağını. Bir de dişi daha fazla yemek yer. Yumurta yapacak kaz daha fazla yemek yer. Ve bu şekilde yeşillik alana bıraktığınız zaman da çok fazla yeşillik yeme ihtiyacı duyuyor. O yüzden bu şekilde de anlayabiliriz. Ee, yani kazımızın ne zaman yumurta yapacağını. Ha, ama şu da var.
Yani çiftleşme olması da gerekiyor. E, baktınız siz çiftleşme göremiyorsunuz, daha zamanı vardır. Daha yumurta yapmayacaktır anlamına geliyor. Ama çiftleşme ne zaman başladı? Bir ay, maksimum bir ay sonra yumurta yapacaktır. E, bu şekilde de dişi kazlarımızın yumurta yapıp yapmayacağını anlayabiliriz. Hani bu benim bilgilerim, benim fikirlerim. Yani benim gördüğüm kazlarda dört senedir yaklaşık dört beş yıldır yapıyorum galiba. Ben de hatırlamıyorum. Çünkü bu hayvanlardan vazgeçemiyorum. Bir ara vazgeçtim. Yani hepsi elimden kayboldu ama yine dayanamadım. Bir çift kaz tekrar aldım. Oradan e, kuluçka makinesiyle vesaire vesaire derken kazlarımız tekrar bu duruma geldi. Hatta daha da fazlaydı. Yavrulardan da sattığımız oldu. Çünkü e, bütçem yetmezdi. Kanalımız da hani e, tam büyümedi daha. Kanalımız hani hayvanlarımızın e, yem desteği olarak bir miktar bir şey verse hani belki daha fazla hayvanımız olacak ama evimin arkasında biliyorsunuz fazla da müsait değil. Burada da komşular da fazla e, sese de gelemezler haklı olarak. Çünkü kimse kimseyi rahatsız etmek zorunda değil. Öyle bir durum yok. Bu, o yüzden de hani fazla da e, sıkmadan, boğmadan, hatta e, şu an bile elimdeki kazlar fazla. E, biraz azaltmayı düşünüyorum tabii. Önümüz kış, kış artık. Çünkü kaz alacaklar elbette gelecek. Bakacağız artık. Zaman gösterecek. Ne olacak? Kazlarımız elimizde durmaya devam mı edecek yoksa satın alacaklar mı? Bakacağız. Saçaklı kazlar e, bu sene elimizde kalacak. Bir de bir çift mast kazımız var. Bu kalacak. Bir de sevdiğim üç beş kaz daha var. Onlar elimde kalacak. Onun dışındakileri e, müşterisi gelirse vereceğim dostlar. Çünkü e, evin arkası tam müsait olmadığı için elimden geldiğince benim e, böyle pufidik kazlar elimde kalacak. Böyle söyleyeyim size. Vahşi olanlar böyle e, onlar maalesef elimizden gidecek. Şuna bak. Bu arada bunlar bu şekilde koşturuyorlar. Aşağıda da komşunun bir kazı var. Burada burayı biz yokuş, burada bayağı bir aşağıya doğru indiğimiz bir mahalle daha var. Oradan e, sesler geliyor. Ondan dolayı e, böyle bir kaçışmalar oluyor. Neyse dostlar, öyle bir uzun video yapmak istedim. E, yeni yeni videolar gelecek. Yorumlarda da işte şunlardan bahset gibi, gurk kazdan bahset gibi yazarsanız onlar da hem bana fikir olur yeni videolarım için. E, görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda yeniden buradayız. Abone olmayı da lütfen ama lütfen unutmayın. Beğenerek de, yorum yaparak da, paylaşarak da katkıda bulunabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.